Yeni iki arkadaş. Ya arkadaşlar benim canım çok sıkıldı ya. Üf, ne yaparsak yapalım canım ölüyor ya. Aynen katılıyorum. Değil mi çikolata siyahı? Ee, yerden yüksek var mı? Yerden yüksek, tamam. Ben yapacağım. Tamam. Zincirleme yapacağım. Zincirleme, zincirleme. Ki aa merhaba. Merhaba. Merhaba, siz kimsiniz? Biz buraya yeni taşıdık kardeşiz. Aynen. Aa gidelim. Ben de yeni arkadaşlar geldi. Onlar da bizimle oynayacak galiba. Ha. Dıt. Arkadaşlar. Biz de sizle oynayabilir miyiz? Hmm, tabii ki de. Hadi geçin. Ne oynuyorsunuz bu arada? Ben niye öldüm? Yerden yüksek oynuyoruz. O yerden yüksek mi? Yerden yükseği biliyorum. Kim yapıyor? Sen. Zincirleme, zincirleme kimi kurtarıyorsun? Sen misin be annem? Kaçın bana. Gel buraya. Hayır. Kaç çabuk. Sonunda az kalsın Pepe tarafından yeniliyorduk. Çabuk buraya çıkalım. Burada bizi ebeleyemez. Yüksekteyiz. Geliyorum. Hayır, çıkmayın. Pepe'ler ya. E, avokado nerede? Merhaba. Ben burada balkondayım ve sizi öldüreceğim. Sizi izleyeceğim. Aha dur. No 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 no. Aa, geliyor. Gel buraya. Ha ha ha. Ha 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 ha. Aa, of ya. Ya kardeşim niye beni ebeliyorsun? Kardeşin ebeledi. Geliyor. Merhaba. Merhaba. Yes. Tamam mı? Ha, ne konuşuyor bunlar? Sen o tarafa bak, tamam. Dur, bu arada avokado nerede? Bak yukarıda. Anacığım.
Şuraya gidelim. Siz giderseniz sizin tipinizi bozacağız. Tamam mı? Uy! Aa, atladı. Ne? Ebe ebe ebe. Ya of. Pepe ya ebe ebe. Ya o tarafa gidecektim ya. No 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 no. İkiye ayrılmalıyız. Aa, ben şeyi alıyorum. Ben de Pepe'yi alıyorum. Siz o tarafa, biz o tarafa. Allah, buraya ikisi geldi. Kaçarsanız sizin tipinizi bozmayacağız. Bebeler. Bozmayacağız. Ee, aa, bakın orada arkanızda ne var görüyor musunuz? Bakın. Şey, aa, ben niye bu tarafa? Aa, olamaz, şey indi. Çikolata ve panda indi. Ayı. Ne? Çabuk oralara ebelemeyiz. Onlar da ebeleyememiş olabilir. Aferin kanka. Onlar ebelemeye çalışıyor galiba. Kanka yalan söylüyorum geldi. İnmedi ha. Başımızdan gitmesi için. İyi oldu. Eee hani inmişlerdi? E, inmediler ki bir saatte böyle. Ya bakıyorlar artık. Pepe'ler artık inin. Ben gözlük takıyorum mu Mahmut? Hadi. Kanka hepsi oraya bakıyor, odaklanmış oraya. Biz yavaşça şuraya çıkalım. Birimiz oraya çıksın, ben çıkayım, tamam. Sessiz adımlarla. Görmüyorlar. Ha. Kanka ben çıktım. Sen de benim yanımdaki yere gel. Ana. Aa. Gözükme gözükme. Gözükme şu şekil. Ha, ha bir şey oldu zannettim. Ha, kanka çıktım. Sen bu tarafa geç. Tamam. Ya. Ha, ebe ebe düştün. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ben çikolata Mahmut Bey. Bebeler niye gitmiyorsunuz başından? Aa oradalar. Ana orada senin ne işin var? Ben ne yapayım, buraya çıkıverdim. E avokado nerede? Ben de buradayım. Uf, ya. Abi başımdan gidin. Koş koş koş. Aa. Hey kanka. Kanka buraya atla. Burası daha güvenli. Tamam atlıyorum. Hoppa. Ha ha ha. Na, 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 na.
Ben de oraya gitmem. Ben şu şekilde yapayım. Hop. Duy. Sen nasıl geldin? Ben binemem buna. Ya bu buradaydı, anlamıyor musunuz? Hareket edelim. Hop. Geriye attım ha onu. O şeyi geriye attım. Zıpladım. Hey ben de geldim. Bizi bebeleştiremezsiniz. Bebeler. Ha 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 ha. Ya. Şunu şuradan çekelim. Lanet ya. Aha. Dur. Ay gelin ebeler benim yanıma gelsin. Tamam. Plan kurduktan sonra. Herkes anladı mı? Anladı. Tamam. Plana göre. Gel. Gel Keloğlan Mahmut. Ne yapıyor bu? Keloğlan diyor halde beynini yemiş. Mantıklı. Kafasına çıktı. Aa, hile. Ha, bu oyunu ben kurdum. Aa, ben kurmadım. Em kim kurmuştu acaba? Oyunu kuran bu. Oyunu kuran ben. Oyunu kuran kim? Ah, bir saattir yakalayamadınız. Kıyamadım. Hadi beni ebeleyin ya. Pepe canım. Ebe. Bando. Hadi kanal değiştirelim. Kanal. Ya canım sıkıldı ya. Artık yeter. Ben de atlayacağım. Merhaba. Anneciğim. Pepe. Ebe. Ebe. Ana ben niye düştüm? Pepe'ye dönüştüm. Sadece ben kaldım. Acaba videoda gözüküyor muyum? Ünlü mü olacağım, Pepe'ye olacağım? Şimdi nasıl kurtulabilirim? Ne terk edebilirim? Düştüm. Anneci oldum. Pepe oldum. Inga da oldum. Pepe'ye dönüştüm. Şarkımı yaptım. Tipimi bozdum. Şarkı sana nasıl bir şarkı? Pepe. Şuradan şuraya. Ana yeni arkadaş tipini bozdu. Oh, yeter artık ya. Ana ebe ebe. Nom nom nom. Bebe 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 bebe. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz bu e, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Hadi arkadaşlar gidelim. Pepe. Gittik biz.